Hemen örneğimize bakalım. X iki Y katısının saf suda çözülme tepkimesi verilmiş. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakın bu katının sudaki çözünürlüğü egzotermik. E, yani bu katı çözündükçe ortama ısı veriyor. Ortamın sıcaklığını artırıyor. Çözünürlük çarpımı K Ç Ç bağıntısı e, x artı ikinin karesi y eksi iyonunun derişimi demiş. E, bakın ortamda şu iyonlar olduğu için, şu iyondan iki tane olduğu için üssü şeklinde geleceğinden ortamdaki iyon derişimleri çarpımına eşit olduğundan şu ifade doğru oluyor. Sıcaklık arttırılırsa, sıcaklığı arttırırsam denge bunu azaltmak için nereye kayıyordu? Girenlere. Girenlere kaydığında iyon derişimleri azalıyor. İyon derişimleri azaldığı için, sıcaklık değişimi olduğu için K Ç Ç'nin değişmesini bekliyorum. E, K Ç Ç iyon derişimleri çarpımına eşit olduğundan dolayı sıcaklık arttığından ötürü şunlar azaldığı için arkadaşlar K Ç Ç değeri ne yapar diyorum? Azalır. Zaten genel olarak ne dedik? Bir tuzun sudaki çözünürlüğü egzotermik ise sıcaklık arttıkça K Ç Ç değeri azalır. Yani ters orantılıdır. Endotermik çözünmelerde sıcaklıkla K Ç Ç doğru orantılı, egzotermik çözünmelerde ters orantılıdır. Sıcaklık azaltıldığında şurayı azaltırsam denge bunu arttırmak için ne yapacaktır bu sefer? Ürünler yönüne kayacaktır. Ürünlere doğru kayarsa bakın ortamdaki çözünen iyon sayısı artacağından dolayı X iyonlarının molar derişimi artmış olacaktır. O yüzden bu ifade de doğru. Cevabımız Edirne arkadaşlar. Diğer sorumuz bir Ö S Y M sorusu. Çözünürlük çarpımı on beş santigratta on üzeri eksi sekiz, yirmi beş santigratta sıfır virgül sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz olan bir X Y katısı için yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi bakın bir şey dikkatinizi çekmeli. on beş santigrat ve yirmi beş santigratta iki farklı sıcaklıktayım. Sıcaklık değerim arttıkça, on beşten yirmi beşe çıktıkça K Ç Ç değerim ne yapıyor? Azalıyor. Sıcaklıkla e, K Ç Ç değeri ters orantılıysa o zaman bu katının sudaki çözünürlüğü egzotermiktir arkadaşlar. Yani bu katı çözünürlüğü ortama ısı verecektir. Egzotermik ise delta H küçük sıfırdır. Yani entalpi değeri sıfırdan küçüktür. Negatif değerler alacaktır. Çözünme denklemi iyonların yüklerini bilmediğim için bakın bu şekilde. Dolayısıyla egzotermik olduğu için de birinci öncülüm doğru olmuş oluyor. Peki diğerine bakalım. on beş santigratta doygun çözeltinin derişimi yirmi beş santigrattaki doymuş çözeltininkinden büyüktür diyor. Şimdi bu katının sudaki çözünürlüğü egzotermik. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalacak. E, o yüzden sıcaklığın düşük olduğu durumda birim hacimde çözünen madde miktarı daha fazla olacak arkadaşlar. E, düşündüğünüzde bu ikinci e, öncül o zaman doğru oluyor. Sıcaklık azaldıkça çözünürlük değeri artacak. Birim hacimde çözünen madde miktarı artmış olacak. Çözeltinin derişimi daha büyük olacak. Daha düşük sıcaklıkta egzotermik çözünme için.
Bu da doğru. Üçüncüsüne bakalım. on beş santigratta bir litre doymuş çözeltide yirmi beş santigrata kadar ısıtıldığında sıfır virgül iki on üzeri eksi sekiz mol X Y katısı dibe çöker diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bir on beş santigrattaki çözünürlüğünü bulalım. X molar diyelim. Bir de X molar, X molar ve X molar. on beş santigratta K Ç Ç değeri neydi? on üzeri eksi sekiz X çarpı X'ten X kare. Buradan ne gelecektir? X değeri on üzeri eksi dört molar. Bakın bir litrede çözeltim. E, molarite N bölü V idi. Demek ki yorumlarsanız bir litrede çözünen maddenin mol sayısı. bir litrede çözünen maddenin mol sayısı yani molaritesi on üzeri eksi dört ise bir litrede on üzeri eksi dört mol çözünen madde var demektir bu. Bunu bu şekilde yorumlayabiliyorduk. Şimdi yirmi beş santigrattakine bakalım. Yine çözünürlüğüne x molar dersem x molar, x molar gelecek arkadaşlar. Aynı tepkimeyi bir daha yazmak istemedim. E, K Ç Ç değeri sıfır virgül sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz x kare. Buradan x değerimiz ne gelecektir işlemleri yaparsak? Ee, sıfır virgül sekiz küsuratlı bir şey mi gelecektir? sıfır virgül seksen dokuz alalım. on üzeri eksi dört molar. Yine aynı şekilde yorumlarsam ne olacaktır? sıfır virgül seksen dokuz çarpı on üzeri eksi dört mol olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakın bu miktarlar benim çözünen miktarlarım. Ee, on beş santigratta bu kadar çözünen varken yirmi beş santigratta bu kadar çözünen varsa arkadaşlar aradaki fark ne yapacaktır? Çökecektir. O yüzden diyorum ki on üzeri eksi dört eksi sıfır virgül seksen dokuz çarpı on üzeri eksi dört mol. Buradan da ne gelir? sıfır virgül on bir mi? Çarpı on üzeri eksi dört mol. Yalnız bakın ne demiş? sıfır virgül iki çarpı on üzeri eksi sekiz mol demiş. O zaman bu yanlış oluyor. Cevabımız bir iki yani Denizli. Diğer örneğimiz X Y üç katısının yirmi beş santigratta doygun çözeltisinde toplam iyon derişimi dört çarpı on üzeri eksi dört molardır. Sıcaklık arttırıldığında ortamdaki iyon derişimi artıyor. İfadelerinin hangileri yanlıştır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar sıcaklık arttıkça şunlar artıyorsa o zaman burada bir şeyi arttırmışım ve sistemi buraya kaydırmışım, ürünlere kaydırmışım. Demek ki bu katının sudaki çözünürlüğü endotermikmiş. X Y üç katısının çözülmesi endotermiktir. Doğru. E, yirmi beş santigratta çözünürlüğü. Şimdi bunun çözünürlüğüne x molar dersem, e, x molar burada da üç x molar.
K Ç Ç değerini, ha pardon zaten toplam iyon derişimini vermiş. dört çarpı on üzeri eksi dört molar şeklinde. X artı üç x'ten dört x, dört çarpı on üzeri eksi dört molarmış. Buradan x derişimi ne gelir? on üzeri eksi dört molar. O zaman şurası on üzeri eksi dört molar, şurası üç çarpı on üzeri eksi dört molardır. E bir de on üzeri eksi dört ise bir de nedir? on üzeri eksi dört molar çözülmüştür. E, tuzumun çözünürlüğü on üzeri eksi dört molar doğru. E, yirmi beş santigratta K Ç Ç dört çarpı on üzeri eksi dörttür. Ortamdaki iyon derişimleri çarpımına eşitti. on üzeri eksi dört çarpı üç çarpı on üzeri eksi dördün kübü bakın arkadaşlar. Buradan işlem, işlemleri yaptığınızda ne gelir? yirmi yedi çarpı on üzeri eksi on altı gelir. Bakın şu şekilde vermiş. O zaman bu yanlış. Yani cevabımız Bursa. Diğer örneğimiz yirmi beş santigratta katısıyla dengede olan kalsiyum karbonatın saf suda çözülme tepkimesi verilmiş. Sıcaklık arttırıldığında hangileri artar diyor. Bakın bunun çözülmesi endotermikmiş. Sıcaklık arttırıldığında endotermik çözünmelerde çözünürlük çarpımı K Ç Ç değerim artıyordu. O yüzden direkt bunu doğru kabul edebiliriz zaten. Peki çözeltinin katısı. Bakın burada bir miktar dipte katı var. Katısıyla dengede olan bir çözelti. E, yani suda az çözünen doygun bir çözelti bu. Şimdi bakın arkadaşlar, e, sıcaklığı arttırdığımda e, katının çözülmesi endotermik olduğundan dolayı çözünürlüğü ne yapacaktır? Artacaktır. E, çözünürlüğü arttığından dolayı dipteki katının bir kısmı ne yapacak? Çözünecektir. Çözüneceğinden dolayı çözelti kütlesi e, birim hacimde çözünen miktar arttığı için, çözünürlük arttığı için çözeltinin kütlesi artacaktır. Şimdi ha bu arada da katı kütlesi ne yapacak? Azalacak. E, dipteki katı kütlesi e, artar mı? Buna azalır demiştik. O zaman bu yanlış oluyor arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Sıcaklık arttırıldığında denge bunu azaltmak için ürünlere kayacak. Ürünlere kaydığında dipteki bir miktar katı çözünecek. Ortamdaki iyon derişimleri artacak. Ortamdaki iyon derişimi yani çözeltideki derişimler çözünen miktar arttığı için çözeltinin kütlesi artmış olacak. Denge ürünlere kaydığı için dipteki katı kütlesi azalmış olacak arkadaşlar. E, o yüzden e, hangileri artar dediğinden ötürü cevabımız Ceyhan, yani bir ve iki. Şimdi bu e, konu anlatım fasikülünde P H etkisiyle çözünürlük değişimi diye bir alt başlık altında bir inceleme yapmış arkadaşlar. E, ama bence bunu bu şekilde incelemeye gerek yok. Zaten sorularda karşımıza çıktıkça e, bunun yorumunu yaparız.
Örneğimize bakalım hemen. Saf sudaki çözünürlüğü on üzeri eksi beş molar olan çinko hidroksit bazının sulu çözeltisi ile ilgili olarak ifadelerin hangileri doğrudur diye soruyor. Aynı sıcakta çözünürlük çarpımı. Şimdi çözünürlüğü verilen bir şeyin K Ç Ç'sini bulabiliyorum. K Ç Ç'si verilen bir tuzun çözünürlüğünü bulabiliyorum. Bunu zaten en başından beri söylüyoruz. bir de on üzeri eksi beş molar çözünüyorsa, çözünürlüğü buysa bir de on üzeri eksi beş molar, iki de iki çarpı on üzeri eksi beş molar çözünecektir. K Ç Ç değeri de ortamdaki iyon derişimleri çarpımına eşitse on üzeri eksi beş çarpı iki çarpı on üzeri eksi beşin karesidir. Buradan da K Ç Ç ne gelir arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi on beş gelir. O yüzden birinci ifademiz doğru. Aynı sıcaklıkta hidroklorik asit çözeltisi ilave edilirse hidroksit iyon derişimi azalır. Şimdi bakın ortamda hidroksit iyonları vardı. Ben ortama hidroklorik asit ekledim. Ortama hidroklorik asit ekleyince e, hidroklorik asitten gelen hidrojenle hidroksit birleşip ne yapacaktır arkadaşlar? Su oluşturacaktır. O yüzden hidroksit derişimi ne yapıyor? Bakın şununla birleştiği için azalmış oluyor. Hidroksit iyon derişimi azalır dediğinden dolayı bu da doğru. Aynı sıcakta potasyum hidroksit katısı ilave edilirse e, hidroksit iyon derişimi artar diyor. Şimdi potasyum hidroksit biliyorum ki kuvvetli baz, katı halde ilave ediyorum. E, suda iyi çözünecektir. Suda iyi çözündüğünde bu da ortama hidroksit iyonları verecek. E, bunun da hidroksit iyonları var. E, dolayısıyla ortamdaki hidroksit iyon derişimi ne yapmış olacak? Artmış olacak. O yüzden cevabımız Edirne. Bu arada bu soru için, üçüncü öncül için şu yorumu da yapalım. Sormamış ama yine de bilgi olarak aklınızda bulunsun. Bakın ortamda hidroksit iyonları vardı. Potasyum hidroksit ile e, suda çözerek kuvvetli bir bazdan daha da hidroksit iyonu elde ettim. Hidroksit iyon derişimi daha da arttı. Bakın burası artarsa sistem bunu azaltmak için nereye doğru kayacaktır arkadaşlar? Girenlere doğru kayacaktır. Girenlere kayarsa ortamdaki çinko iyon derişimi ne yapmış olacak? Azalmış olacak. İşte e, çinko hidroksit katısının miktarı e, artmış olacak gibi gibi yorumlar yapabilirsiniz. E, çözünürlük dengesi ile ilgili ikinci dersimizin e, anlatılacak kısmı bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen çözünürlük dengesi ile ilgili sorular da çözmeye başlayalım. Çözünürlük dengesi K Ç Ç sadece sıcaklıkla değişir ve suda az çözünen tuzlara uygulanır. K Ç Ç çözünen maddenin e, Molar derişimi hakkında bilgi veriyor, çözünürlüğü hakkında bilgi veriyor. O yüzden K Ç Ç'den giderek çözünen miktarı buluruz. Bunu unutmayın. Bazı sorularda size çöken miktarı sorabilir. İşte K Ç Ç'den giderek çözünen miktarı bulursunuz. Ee, çözünen miktarlardan giderek de size verilen miktarı çıkartarak aradaki farkın çökeceğini düşünüp çöken miktarı bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabiliyoruz. K Ç Ç doygun çözeltilere uygulanır. O yüzden doygunluk sınırıdır. Yani e, K Ç Ç miktarından bulacağınız çözünürlük değeri kadar o çözelti e, çözebileceği kadar maddeyi çözecek. K Ç Ç değerinden e, bulacağınız çözünürlüğün altında ya da üstünde çözelti ya aşırı doymuş ya da doymamış olacaktır arkadaşlar. O yüzden diyorum ki e, K Ç Ç bizim doygunluk sınırımızdır. K Ç Ç'den giderek bulduğum miktar çözünen miktardır. E, otuzun doygun çözelti oluşturacak şekilde çözünen miktarıdır. E, ve bu şekilde işlemsel yorumları ve sözel yorumları yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.